Se- sesim geliyor mu? Geliyor mu sesim? Herkese selamünaleyküm. Şimdi ben Kılıçdaroğlu'na sorumu sormadan öncelikle şunun bir altını çizmek istiyorum. Bakın ben A K P'li değilim. Ben A K P asla, bakın ben ömrüm boyunca A K P'nin sokağından geçmişliğim yok benim. Yani sorumu ona göre düşünün ya. Yani A K P Genel Başkanı kimdir deseniz bakın ben Mustafa Sarıgül falan derim. O derece A K P'li değilim yani. Şimdi soruma gelince e, sorum neydi? Bunu bir kağıttan bulmam lazım. Çünkü hani bizim reis nasıl ki promptersız konuşamıyorsa ben de kağıt olmadan sorumu soramıyorum. Burada bir yerde olması lazım kağıt. Bunun burada ne iş var yani, nasıl oldu ben de anlamadım. Gerçekten cebime bu ampul nasıl girdi hiç anla... Ben A K P'li değilim. Bakın karıştırmayın beni, başkalarıyla karıştırmayın. Kağıt burada bir yerde olacak. Ha, buldum. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Kılıçlar, Sayın Kılıçlar, terör örgütleriyle olan ilişki ve ortak ve çıkarlarınız doğru. Arkadaşlar telefonlarımızı ne olur kapatalım ya. Bakın ben konsantre olamıyorum, sorumu soramıyorum. Kapatalım şu telefonları ya.
Senin telefon çalıyor, senin telefon.
Nasıl? Benim, benim telefonum. Hadi ya. Bakın bu resim buraya nasıl geldi inanın haberim yok. Benim kesin bu bir tane yeğen var, o yapmıştır onu. Yani benimle alakalı bir şey, hiç haz etmem kendisinden. Alakası yok benimle. Alo, buyurun başkanım. He, Babala'dayım şu anda. Babala'da, Babala'da. Soru soruyorum yalnız şu an. He tamam, o soruyu sorarım, hiç merak etmeyin. Kılıçları köşeye sıkıştıracak her türlü soruları sorarım. Siz hiç merak etmeyin efendim. Tamam başkanım. Hadi Allah yar ve yardımcımız olsun. Selamun aleyküm, selamun aleyküm. <clears throat> Evet, ne diyorduk? Bakın ben A K P'li değilim.